Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle müthiş, enfes, fazlasıyla kabaran bir pandispanya tarifi vermek istiyorum. Malzeme listemiz: 6 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıcak su, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un sevgili izleyenlerim. Pandispanyamız için kelepçeli kalıbımı hazırlıyorum. Altına pişirme kağıdını koyup kalıbımızı kapatıyoruz kelepçemizi. Kenarlarını kesiyorum. Ziyan etmiyoruz. Kenarlarında kullanmak için kalıbın. Evet. Bu şekilde bir makas yardımıyla keserek kenarlarda kullanıyorum. Kenarları ilk önce yağlıyorum. Bu şekilde yağladıktan sonra pişirme kağıtlarını yapıştırıyorum. Çok hafif bir şekilde yağlayınca yapışıyor zaten pişirme kağıtları. Ve kalıbımızı buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi malzeme listemiz. 6 adet yumurtamı uygun bir karıştırma kabına alıyorum. 1 su bardağı şekerimi ilave ettim. Mikserle 4-5 dakika karıştırıyorum sevgili izleyenlerim. 4-5 dakika karıştırıyorum. Daha sonra bütün malzemelerimi bir elek yardımıyla eleyerek ilave ediyorum. Bu çok önemli. Pandispanyanızın kabarması için bu çok önemli sevgili izleyenlerim. Bu noktadan sonra spatula kullanıyorum. Alttan üste doğru karıştırarak karıştırarak hamuru bu hale getiriyorum. Akışkan bir hamur. Sünger gibi olması için hamurunuzun bu kıvamda olması çok önemli. Birkaç defa masaya doğru vurarak hava kabarcıklarının oluşmasını sağlayacağım. Önceden ısıttığım 160 derece fırında pişirmeye veriyorum. Orta göz, alt gözde verdim sevgili izleyenlerim. 25. dakikada orta göz aldım. Yarım saatte benim kekim hazırdı. Müthiş. Sünger gibi sevgili izleyenlerim. Evet, ılıdıktan sonra ılımaya bıraktım kekimi. Pişirme kağıtlarını nazik hareketlerle kekimize zarar vermeden kaldırıyorum.
Nazik hareketlerle yapalım. Kekimiz zarar görmesin lütfen. Alt kısmını da aynı şekilde pişirme kağıdını kaldırıyoruz. Sünger gibi. Yani hiçbir yerde bu pandispanyayı yemediniz, görmediniz. Denemenizi tavsiye ediyorum, öneriyorum sevgili izleyenlerim. Bakar mısınız? Ne kadar da güzel, ne kadar da bir tadarsanız lezzetli olduğunu da fark edip bana hak vereceksiniz. Şu şekilde kesiyorum. 3 parçaya ayırıyorum. Dilediğiniz zaman pastalarınızda kullanabilirsiniz. Buzdolabında da saklayıp istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.